Diz ağrısı nedenleri nelerdir? Diz ağrısı olan hastaların nelere dikkat etmeleri gerekir? Menisküs ve kıkırdak yaralanmalarında uygulanan tedavi yöntemleri nelerdir? Diz hastalıkları ve tedavi yöntemleri ile ilgili merak edilen tüm bu sorular ve daha fazlasını ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doçent Doktor Koray Ünay sizler için canlı yayında cevaplayacak. Az sonra.
Sağlık Zamanı izleyicileri, herkese yeniden merhaba, iyi hafta sonları diliyoruz ve yine çok değerli bir hocamız bizlerle birlikte stüdyomuzda. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doçent Doktor Koray Ünay bizlerle birlikte ve yine çok önemli konulara değineceğiz efendim. Hoş geldiniz hocam.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız?
Hocam, diz hastalıklarından bahsedeceğiz. Ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Bu diz ağrıları her zaman dizden mi kaynaklanıyor?
<laughs> Güzel bir soruyla başladık bence. Şimdi tabii tüm diz ağrıları dizden kaynaklanmaz. Genelde hastane dizim ağrıyor diye doktora gidebilir ama özellikle biliyorsunuz tüm bacağın ağrılarında işte bel ağrılarından şüphelenilir, bel problemlerinden şüphelenir. Bazı bel problemlerinde de diz ağrıları yapabilir. Bazı kalça hastalıklarında bilhassa kasık bölgesindeki ağrılarda dize vuran ağrılar olur. Orada obturator sinir dediğimiz bir sinir aracılığıyla birbirine yansır. Hatta şöyle hastalarımız olmuştur geçmişte bizim. Mesela hasta acile gelir, işte dizim ağrıyor, düştüm dizim ağrıyor der. Biz sonra aradan bir iki gün geçtikten sonra kalça ağrısına dönüşür ve bakarız kalçasında kırık olabilir. Yani bu tarzda bile bazı problemler dize yansıyabilir. Yani illa her diz ağrısı, dizin arkasındaki ağrı, işte yansıyan ağrılar dizden kaynaklanıyor diye bir kural yok tabii.
O zaman ben de şöyle bir soruyla devam edeyim hocam.
Tabii.
Dizden kaynaklanan diz ağrılarının nedenleri neler oluyor?
Bunlar şimdi en yaygın tabii ki diz ağrılarında biliyorsunuz çok böyle yaygın bir şekilde çevreden de herkes duyuyor. İşte menisküs yırtıkları en fazla diz ağrılarına neden olabilir. Bunun haricinde kıkırdak yaralanmaları, işte yaşın getirdiği bir takım diz yaşlanması, gonartroz dediğimiz, işte artroz dediğimiz dizin bozulma süreçleri, bunlar ağrı yapabilir. Bağ lezyonları özellikle ağrı yapabilir. İşte yine duymuşsunuz ön çapraz bağ, arka çapraz bağ, yan bağların lezyonları, spor yaralanmalarında bilhassa bu tarzda şeylerde diz ağrıları kaynakları olabilir. Bağ yaralanmaları tabii kendi içerisinde bambaşka bir mekanizmayla ağrı yaparlar. Ama en sık biraz da diz kapağı sorunları, dizin ağrıma mekanizmasında çok yer kaplayan ve çok kolay ihmal edilebilen konulardan bir tanesidir.
Şimdi hocam siz dediniz ki menisküs.
Şimdi menisküs aslında anlatmakla bitmeyecek bir konu gibi geliyor bana.
Bir de biz aslında çok hakimiz. Genelde sporla ve futbolla ilgilenen de bir toplum olduğumuz için menisküsün
Evet, spor, futbolcu hastalığı gibi konuşulur hep, evet, menisküs yaralanmaları.
Şimdi ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Benim son dönemlerde nacizane öğrendiğimi düşündüğüm şey şu, doğru mu? Yine sizden teyit almak istiyorum. Hep bu bilinir ya işte sıvı azalması diye. Aslında bu doğru değilmiş, sıvı azalması diye tabirlendirmek. Tam olarak nedir bu? Nasıl aslında şey yapmamız lazım, söylememiz lazım?
Aslında sıvı azalması çok böyle yaygın kullanılan bir şey haline geldi. Onun mekanizmasında neden kaynaklandığını çok iyi bilemiyorum ama sıvı azalması diye bir şey aslında yok dizde. Özellikle yaş ilerledikçe, şimdi normalde genç bir insanın dizinin sıvısı aynı zeytinyağı kıvamındadır. Yani böyle daha koyu, daha az akışkan bir yapıdadır. Yaş ilerledikçe bunun kalitesi düşer. Aynı bir motor yağı gibi incelir, daha suya yaklaşır. Aksine yaş ilerledikçe diz kurumaz, daha sulanır. Aslında sulanması bizim için iyi bir şey de değildir. Çünkü o bizim lubrikan dediğimiz o kaymayı, işte o dizin içerisindeki o esnekliği, o akışkanlığı kaybetmesinden kaynaklanır. Aslında diz kurumaz, hiçbir zaman kurumaz. Çünkü yarım çay bardağı kadar sıvıyı her gün yapar ve yenileyebilir. O yeteneğe sahiptir diz. Hiçbir zaman kurumaz ancak niteliği değişir. Oradaki sıvının niteliği değiştiği için zaten problemler çıkar. O kıkırdağı destekleyici yapısı, efendim söyleyeyim bu bütün dizin o tonusunu ayarlayıcı yapısını kaybetmesinden kaynaklanır.
Aslında bir parçada yanlış biliyoruz, öyle değil mi? Sıvı azalması diye.
Ya sıvı azalması diye bir şey olmaz. Yani dizin yaşayan bir organizmada eklemde sıvı azalmaz hiçbir zaman.
Çok teşekkür ediyorum.
menisküs yaralanmaları dedik diye ben araya
Evet.
Evet, yeniden konumuza dönebiliriz bilgilendirmenize.
girecektim. Evet. Tedavisi nasıl yapılıyor hocam?
Teşekkürler.
Şimdi menisküs yaralanmaları öncelikle menisküs biliyorsunuz dizimizin içinde iki tane, bir dışta bir içte, böyle ay çöreği gibi, hatta işte kruvasana benzetmek daha iyi olur belki. Dış tarafı kalın, iç tarafı daha incelmiş iki yapıdır. Bunlar genelde uyluk kemiğinin yuvarlak yüzeyinin kaval kemiğinin düz yüzeyine uyumunu sağlar aynı zamanda yanlardan destekleyerek ve aynı zamanda bir amortisör, yani amortisör görevi görerek dizimizin düzgün bir şekilde çalışması ve kıkırdaklara yükün yukarıdan aşağıya doğru düzgün gitmesini sağlayan yapılardır. Aslında amortisöre benzetmek doğal. Tabii süreç içerisinde iki şey. Bir, sporla hızlı bir şekilde yaralanmalar söz konusu olabilir, menisküste yırtıklar. Bir de zamanla, yaşla dejenerasyon dediğimiz o niteliğini, yapısını kaybetmesinden kaynaklanır. Menisküsün en büyük handikapı şu.
Menisküs kulak memesi gibi, kulak gibidir. Mesela bayanların küpeleri bazen yırtar. Onu düzeltmek çok zor ve plastik cerrahi işlemler gerektirir. Menisküste de aynı yapı var. Yani menisküsü yırtıldığı zaman kolay kolay kendisini yenilemez. Genç olmanız lazım. Efendim söyleyeyim, menisküsün dış tarafına daha çok kanlanan yerlerde yırtık olması lazım ve o yırtığın vasfı da çok önemli. Sizin onun üzerine yürümemeniz, orayı sürekli rejenere etmemeniz lazım gibi şeylerle ancak menisküs kendini yenileyebilir. Onun haricinde menisküsün kendini yenilemesi hemen hemen mümkün değildir. Aynı zamanda çok yaygın da konuşulduğu için söylüyorum. Hani menisküs dikişi, herkes heves eder menisküsü yırtıldığı zaman gideyim diktireyim falan. Ama bu da çok nadir bir şeydir. Neredeyse 50 vakadan bir tanesi dikilmeye hak eder. Çünkü demin de söylediğim gibi yeri itibariyle, vasfıyla, yırtıklarla biz mesela onları resmen düğümlüyoruz ya da özel bir takım cihazlar kullanıyoruz ama hep düğüm mantığı, düğümü bırakacağımız yer önemli. Düğümü bırakacağımız yer her zaman kapsülün dışıdır. O yüzden yırtığın vasfı bizim için çok önemlidir menisküs tedavilerinde. Onun haricindeki hemen hemen tüm menisküs tedavileri meniskoplasti demeyi de ben daha uygun buluyorum. Hoşuma gidiyor. Çünkü bir estetik yapı kazandırıyorsunuz orada yırtığa. Aynen o ay çöre yapısını bozmadan, hatta ameliyatlar sırasında işte artroskopiyle yapılıyor biliyorsunuz kapalı bu ameliyatta. Bozmadan o menisküsün yapısını, hatta dizi hareket ettirerek o güzel o ay çöreği görüntüsünü yeniden oluşturabildik mi? Yırtığı aldıktan sonra hala devam ediyor mu o görüntü diye bakmakta fayda var tabii. O yüzden de hani menisküs tedavileri genelde artroskop artık açık hemen hemen hiç yapılmıyor. Eskiden yapılıyordu artroskopun ilerlemediği zamanlarda. Şimdi küçük deliklerden girerek kamera yardımıyla işte endoskopik yöntemlerle, artroskopi diyoruz biz ortopedide ona, yöntemlerle yapabiliyoruz. Hasta bir gün sonra kalkıp rahat bir şekilde üzerine basıp genelde yürüyebiliyor. Ek deformiteleri.
Kişiye bağlı olarak mutlaka değişiyordur.
Tabii de mutlaka diyor. Mesela bir yaşlı bir insan
Etkileri.
artroskopik debritman diyoruz. Onun da endikasyonu çok iyi koyabilmek lazım. Öyle her yaşlı hasta artroskopiyle tedavi edilmeli mi? Bu bambaşka bize tartışma konusudur. Bazen hasta bundan zarar gördüğünü düşünür ama artroskopi ehil ellerde hiçbir zaman kolay kolay zarar verebilecek bir şey değil. Zaten şeyle başlamış bir şeydir artroskopi. Teşhisle ilk yöntemler bizim eski hocalarımızın fotoğrafları vardı böyle işte mikroskopa bakar gibi böyle daha o zaman cihazlar, kameralar falan daha çok gelişmemişken böyle fotoğrafları vardır. Yani MR da yok o zaman ortalıkta. Menisküs teşhisi tamamen çok zor yöntemlerle işte boyalı ilaçlı filmlerle dizin içerisinde falan tam eziyetli yöntemlerle konabiliyordu.
Teşhis için bulunmuş bir yöntemken tedavide de kullanılır hale geliyor.
Aynen aletlerin gelişmesiyle birçok endoskopik yöntem böyledir zaten. İlk başlarda teşhis gözle görme anlamında orayı gözle görmek kadar değerli bir bilgi yok. MR şimdi bir dizin mesela fotoğrafı değil. Bu yansıma, su molekülleri titreştiriliyor ve görüntü haline getiriliyor orada.
Ama bir gözle görmek her zaman, mesela bir kıkırdağı gözle görmek bize inanılmaz bir bilgi verir aslında. Biz özellikle onu not ederiz mesela ameliyatlarda, şurada bu var, burada şu deformite var diye. Çünkü benden sonraki o doktorun hastası için çok önemli bir şeydir, o veridir yani.
Referans.
Çok önemli bir konu gerçekten. Hocam kıkırdak demişken ben kıkırdakla ilgili yaralanmaların da nasıl tedavi edildiğiyle ilgili sormak istiyorum.
Şimdi kıkırdak yaralanmaları şöyle. Eğer kıkırdak yaralanmaları en önemli şey birincisi yaş.
Hı hı.
İkinci önemli şey kıkırdak yaralanmasının yeri. Üçüncü önemli şey boyutu. Çok büyük boyuttaki kıkırdak yaralanmalarını çok şey üretemiyoruz ne yazık ki. Şu an tıbbi teknoloji ve yapabildiğimiz şeyler ona uygun değil. Ancak çok küçük alanları tedavi edebiliyoruz. Orada bir takım işte kıkırdak nakilleri, mozaik plasti diyoruz. Böyle sigara izmariti gibi bir, tabii hiç kimse sigara sevmez biliyorsunuz.
Evet, kötü alışkanlıkları tabii ki tasvip etmiyoruz.
Örnek olarak.
Zararlıdır.
Bir sigara izmariti gibi bir şeyi kıkırdak parçası şapkalı bir şekilde az kullanılan yerden bu çok kullanılan yere nakledebiliyoruz. Buna mesela mozaik plasti deniyor. Yamalar var. Hücre kültürü, kıkırdak kültürü alıp kıkırdak yamalar oluşturup oraya yamayabiliyoruz. Ama bunlar hep az alanlarda. Çünkü kıkırdak yanlarına yapışarak kendini güvende hisseden bir doku. Kıkırdak çok değişik bir dokudur. Mesela kıkırdağın yaşaması için aslında hiç kimseye ihtiyacı yoktur. Dizin o sıvısı, demin konuştuğumuz sıvısının haricinde. Bir kıkırdak parçasını kopartın, dizin içine koyun. Hayatı boyunca orada yaşayabilir. Çünkü difüzyonla, yani oradaki sıvıdan besleniyor. Bir damarı, bir şey yok. Ne siniri vardır kıkırdak dokusunun ne de damarı. Oradaki difüzyonla beslenir. Orada hayatı boyunca yaşayabilir. O yüzden kıkırdağın yanlara doğru yapışması çok önemlidir. Bir de altındaki kemiğin sağlamlığıdır. Zaten kıkırdak hep altındaki kemik bozularak başlar bozulmaya. Daha sonradan o esneme kapasitesini aştığı an altındaki boşluk yüzünden çökerek bozulur. Dediğim gibi mozaik plasti, kültür, mikro kırık dediğimiz yöntemler var. Çok böyle seçilmiş vakalarda, özel yerlerde yapılması gereken, işte delerek oradaki kanın gelip oraya yama yapabilmesini sağlayan bir takım yöntemler var. Bunların haricinde tabii kıkırdaklar çok çok aşındığı zaman ve artık yaş da çok ilerlediği zaman biz artık onu artroz diyoruz. Yani dizin bir anlamda artık tükenmesi anlamında. O saatten sonra da kıkırdaklar ancak protezlerle, yarım protezler, tam protezler, yama protezler gibi protezler söz konusu. Onlarla tedavi edebiliyoruz.
Bir de diz kapağı hastalıklarına, rahatsızlıklarına geçmek istiyorum ben buradan. Bir de çünkü diz kapağı rahatsızlıklarıyla alakalı protezlere de giriş yapmışken hazır hep o da çok sorulur. Her diz kapağı rahatsızlığında bir protez gerekir mi veya boyutu neye göre değişir? Bunların da isterseniz tedavi yöntemlerinden bahsedelim.
Tabii. Şimdi diz kapağı handikaplı bir konu. Niye handikaplı bir konu? Çünkü çok şey üretilemiyor.
Bir çalışma felsefesi var diz kapağının ama hani nevi şahsına münhasır deniyor. O insanın dizinin yapısına çok uygun olması gerekiyor yaptığınız işin. Hatalı iş yaptığınız zaman eliniz ayağınız birbirine dolaşıyor. Hastaya da zarar verme ihtimaliniz çok fazla. O yüzden çok teknik bir konudur diz kapağı hastalıkları. Ama ondan önce diz kapağının hastalıklarıyla birlikte beraber çok sık görülen mesela plika dediğimiz yapılar var dizin içerisinde. Nedir bu plika? Ben hastaları anlatırken şöyle diyorum. Mesela burası bir oda. Buradan çamaşır telleri geçiyor sağdan soldan. Bunun gibi yapılar. Şimdi bu çamaşır telleri ne işe yarıyor? Apandisit. Şu an bilmiyoruz. Mekanik bir etkileri yok. Mesela medial plika dediğimiz bir doku var. Dizin iç tarafından, üst tarafından dizin alt tarafına doğru dönen. Hemen hemen herkeste var bu. Ama belli bir zamandan sonra her nedense kıkırdağı sürterek kıkırdağı aşındırmaya başlıyor. Kıkırdak belli bir zaman sonra aşınınca ağrı yapmaya başlıyor. Yani kıkırdağın kendisi değil tabii. İşte oradaki zarı şişirerek yapıyor bu işi. Ve hastalar çok işte doktor doktor dolaşıp işte menisküstür, şudur budur bir takım teşhislerle farklı tedaviler alabiliyor. Çok atlanan bir konu. O yüzden de hani medial plika mutlaka muayene edilmesi, akla getirilmesi, diz kapağı çevresi, diz önü ağrılarında. Özellikle mesela şu hastaları ben özellikle uyarıyorum. Mesela uzun süre oturdunuz bir yerde. Yaklaşık bir saat, uzun süreden de kastım o. Kalkarken ilk bir iki adımda sizi çok zorlayıcı bir diz ağrınız, sanki böyle elinizi ittireceksiniz de onu düzeltecekmiş gibi bir hisle yürümeye başlıyor. Sonra da düz yürürken hiçbir sıkıntınız olmuyorsa bakın bunun altında plika yatma ihtimali çok fazla. Aynı zamanda diz kapağının bazı sıkılıkları var. Diz kapağı çok güzel böyle 1 milimetrelik bir alandan hareket eden bir doku. Ve o 1 milimetrelik alanı da ufak bir sapma dizde çok sıkışmaya neden olabiliyor. Özellikle dizimizi katladığımız zaman, buna biz eskiden sinema bulgusu deniyordu. Şimdi sinemalar tabii <laughs> bambaşka halde. Sinemalar biliyorsunuz önü dar, ayağımızı uzatamamız yerlerdi ve film 1,5 saattir. O hastalar mesela sinemayı seyretmeye dayanamaz 1,5 saatte. Dizini o kadar uzun süre katlı tutamaz. Otobüslerde, uçaklarda bilhassa çok şey.
Onu söyleyecektim. Evet, günümüzde maalesef.
Uzun süre, tabii uzun süre katlı tutmaya tahammülleri yoktur. Hemen diz önü ağrılar olur ve ayağını uzatacak yer ararlar. O yüzden de bu tarz hastalarda mesela diz kapağı sıkılı olabiliyor. Diz kapağının duruşu normalde olmasından daha tilt dediğimiz daha dönük durabiliyor. Ve dizini katladığında normalde bir insanda 1 kilo bir basınç varsa dizinde o hastalarda 2-3 kilo basınca maruz kalıyor. Tabii oradaki kıkırdağın genetik şeyi bu değil. O diyor ki kıkırdak, ya diyor benim ezberimde diyor ben 1 kilo taşıyacaktım. Böyle yaratılmış bir yapım var benim. Ben 3 kilo basınca maruz kalıyorum. Ben 30 yıldır, 40 yıldır bu işi yapıyorum ve artık ben işten <laughs> istifa ediyorum diyor. Ağrı yapmaya başlıyor bu da aynı mekanizmayla. Hatta diz kapağının handikaplı konusu da bir şudur. Diz kapağı bozulmaya çalışırken ağrır. Bozulduğu zaman bir süre rahatlar. Hasta iyileştim zanneder. O sırada aldığı ilaca yorar işi.
Halbuki bozulduğu için biraz rahatlamıştır. Bir sonraki seansa kadar. Yani 3-4 ay geçer. Sonra biraz daha yavaş yavaş zorlanır ve biraz daha ağrı duyar. Hep yani dalgalıdır. Dizde mesela bozulmalar, kireçlemeler hep böyle dalgalı dalgalı gider.
Ama birkaç sefer olması da mutlaka kişiye bağlı olarak değişiyordur değil mi hocam? Yani bir kere de olmuş olması mümkün değil.
Yok, mesela bir kere oldu geçti. Bu bir şey değil. Herkesin dizi işte burkarız, ayağımızı nasıl burkuyoruz? Dizimizi de zorlarız. Bir kere dizin önünde bir ağrı olabilir, plika bir geçici sürtebilir. Yapmadığımız bir sporu yapmaya başlarız. Bu da enteresan bir konudur. Mesela spor konusu, spor ve diz bambaşka bir konudur yani.
Aslında o kadar güzel anlatıyorsunuz ki bildiğimiz kadarıyla biz
Evet, akıcı gidiyoruz. Zamanımızın sonuna geldik hocam.
Ha, öyle mi?
Çok özür diliyoruz. Tekrar ayaklarınıza sağlık diyoruz. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doçent Doktor Koray Ünay'ı stüdyomuzda ağırladık.